Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere yeniden sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz, P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine ambar atacağız. Ee, ikinci seri olacak. Ee, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Maç başlayınca hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere karşı takım ve biz. Karşı takımımızı, karşı takımı ağlatacağız bence. Şimdi bir M yedi yüz altmış iki bir de e, M dört oynayacağım. Oyunun sesini kapattım bu arada. Şimdi M dört çek. Tam bir tane. M yedi yüz altmış iki. Bu serinin devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şöyle bir tane bomba sallayacağım ama tutmayacak bence. Oo, bombayı attığım yere bak ha. Lazerle çok iyi ya. Uy. Benim oyun hareket etmiyor çünkü parmaklardan dolayı. Hani iki tane sıktım galiba. Ya çalma be kanka. Oğlum adamları üç sıfır. Oy dört sıfır yeniyoruz lan. Bu neydi kız? Gördüm kanka. Durur. Şu bir. Oğlum adamları altı sıfır ağlatıyoruz. Arkadaşlar. Lan lan lan. Oy cana bak. Lan aldılar mı onu? Ay cana bak ya. Canım olsun. Oy. üç. Ay geldi biri. Gel gel. Be. Lan hadi. Lan çıkmıyor çıkmıyor. üç tane mi sıktım ya? O şey çıkmıyor arkadaşlar. Hmm, hani üç mü dört mü öyle saniye hani var ya ilk doğduğun an e, hasar yememe. İşte o vardı o yüzden. Lan oha oha. Aga M yedi yüz altmış iki. Bu ne lan? Adam beni tabancayla aldı yuh. on dört on beş on dörde beş yeniyoruz bu arada. Şu an on fark var. on beşe beş. Lan önümdeymiş. Kör gibi görmedim, affedersiniz. Bu arada Hatice. Lan oyun kastı, bu ne? Lan! Hatice yallah lobi. Bak olduğum yerde ha. Olduğum yerdeyim var ya. Arkadaşlar e, bu arada parmaklıkları yeni aldım. Parmaklıklar çok iyi. Lan pusmayacağım lan. Pusma yok. Adamları kaça kaç yeniyoruz lan. Lan lan lan. Lan bakayım. Üf, refleks X coming. Hatice. Ay! Bombayı öleceğim. Hayır. Oho.
Lan. O ne? Aga o bombayı al. Lan bu ne ya? Alamadım onu var ya. Alırdım da. Bu kim? Ha Poyraz. Ay ay canıma bak. Lan. Arkadaşlar ee, bu videodan bir dahaki videodan sonra bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Yarın mı öbür gün mü atacağım bilmiyorum. Ee, o da ambarda hiç bir dakika lan. Ambarda hiç şey yapmayacağım. Ambarda hiç e, ölmemeye çalışacağım. Bunu yorumlara yazmışlardı. Arkadaşlar bunu yorumlara yazmışlardı. Görev olarak. Böyle görevleri atabilirsiniz. Ben de bu görevleri yapacağım, deneyeceğim. Ama yani hiç ölmemeye çalışacağım. Bir dahaki videoda. Lan bunlar ne pusucuymuş be Osman. Ne pusuyorsun kardeşim? Oy adamlara fark attık. Aga karşı takım bot. on bir kilim var. Çık hadi. Lan oğlum bu ne? E sana yemedin mi? Lan oğlum yandan gel Osman. Ne yapıyorsun ki? Oğlum biz otuz yedide kaldık, orada adamlar uçuyor. Ama yetişemezler. Hadi kanka. Ka Lan. Lan oğlum oha adamlar. Bir de düşünseniz arkadaşlar adamlar dönüyor var ya. Ay oyunu silerim. Dermişim. Hayır yes be. Emir'in o üçlü. Üçlü. Adamın yirmi kili var. Benim on bir kilim var. Arkadaşlar. Ee, <clears throat> bu video az oldu. Yani hemen bitti çünkü karşı bottu. Bir daha oynayacağız arkadaşlar. Başlayınca geliyoruz. Evet arkadaşlar ikinci yarıdayız. Evet. Futbolda ikinci yarıdayız. Şimdi ikinci maçtayız. Bu arada karşı. Abo karşı fena bu arada. elli yedilik var. elli seviyelik var. Aga adamlar bizi... Bak yine ben arkadaşlar M dört ile M yedi yüz oynayacağım. Bu maçta da aynı. Bak dediğim gibi arkadaşlar. Lan bu ne? Dediğim gibi arkadaşlar e, yorumlara yazın görevlerinizi. Hepsini yapmaya çalışacağım. Bu videodan bir dahakinde sonra şey yapacağız işte dediğim gibi. Ambarda hiç ölmemeye çalışacağım. Yapamazsın bir de demiş. Aga bence de yapamam ama. Kanka ama ayıp ya. Vallahi. Ayıp ama Batu. Batu ayıp Batu. Batu Batu Batu. iki bir. O adam gitsin. Boş ver lan.
Lan refleks atacaktım be. üç iki lan bu ne? Şimdi bir bomba sallayacağım. Şöyle bir bomba. Aga be şuradan. Bak kendimi vuracağım. Lan burada. Ay. Lan bu ne? Aha. Dalan her zaman kazanır. Oy! Oy! Arkadaşlar gördünüz mü? Lan a- ha havada adama... Lan bir dakika konuşamıyorum. Havada adama iki tane headshot sıktım bu arada. Burada canı bir bunun. Lan bu ne? Ahmet. Kankam. Oğlum geçenki maç arkadaşlar nasıl? Lan bu ne? Lan hadi öl. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Dört tane sıktım la. Lan. Lan lan. Ey Allah'tan hasar yememe şeyim vardı ya. Lan bu ne biçim dört x? Lazer tak şuna. Lan burada. Lan headshot yedi be. Oğlum on on arkadaşlar görüyorsunuz. Lan ben bunu. Hayır. Bu ne ya? Arkadaşlar hop. Çıksa oradan alacağım. Lan nasıl? Hareket etmiyor arkadaşlar parmaklıklar. Bazen böyle takılıyor. Ama güzel parmaklıklar. Tanesi altmış lira var ya. yüz yirmi lira var. Ama çok iyi bu arada. <clears throat> Çıksa alacağım. Yok şöyle yapayım. Aga bu ne ya? Bu arada arkadaşlar parmaklıklar orijinal. Lan. Bak bak o hareket etmiyor. Bir de orijinal diye aldık ya. Aga hareket etmiyor bak. İki numarada mal oyundan çıkmış. Şöyle bir gel. Ama ne hayır. Oğlum bu berabere biter lan bu maç. Kanka çık oradan. Bu Ahmet bu arada. Lan! Ih! Dur Ahmet'e bir bomba sallayacağım oradan. Bomba bomba. Ahmet. Diğerlerine söyle kanka gelsinler ha. Tamam. Sen de bir sus ya. Lan canı bir. Helal. Aga arkadaşlar bence bu maç yenileceğiz. Onu bir söyleyeyim. Haydi kanka. İki tane sıktım. Aga bu ne? Adamlar bir geçmiş arkadaşlar. Aga. Ya sıkın şunlara ya. Aga. Arkadaşlar bizim takım var ya. Oynamasın bir daha. Lan bu ne? Çıldıracağım ha. Bir dakika sakince. Evet. Evet. Çıkacak. Evet. Evet.
Sakin. Ama tekme atabilirim. Oha oha. Evet çıldıracağım, çıldıracağım. Vallahi billahi çıldıracağım. Vallahi billahi. Bak oy dürbünsüz. Ha çıkmıyor ki bu da var ya. Lan. Lan bomba mı attı? Helal. Aga bizim takım çok kötü kötü. Çok fena ya. Hay senin. Lan adam bir bombayla iki kişi almış, ben bunun. Birader sen oradan çık ya. Lan attın mı bu? Yeter yeter. Lan yenildik ya. Ya bu ne ya? Bizim takımda üç kişi var ya. Ay yedi. Al ne yapacağız? yedi kill var. Evet arkadaşlar videomuz da bu kadardı maalesef. Birincisinde yendik, ikincisinde çıldırdım ya, çıldırdım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın ya da öbür gün e, ambarda, yani görev bu. E, ambarda hiç ölmeme challenge'ı yapacağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Allah'a emanet olun.